Sabah namazı işrak için olan hac umre müjdesi için bekleyemiyoruz. Camileri kilitliyorlar. Eve geçip beklesek olur mu demişler.
Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Enes İbni Malik tarikiyle rivayet ediliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Men sallel gadate fi cemaatin sümme kâde yezkurullaha hatta tetlu'a şems sümme salla rakateyn kânet lehu ke ecri haccetin ve umre." Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kim sabah namazını cemaatle kılar, sonra güneş doğuncaya kadar oturup Allahü Teala'yı zikrederek sonra da iki rekat namaz ki işrak namazı kılarsa bu kişi için kabul olunmuş hac ve ümre sevabının olacağı. Bu imkan var ise sabah namazını kılmış olduğu mekanda, yani camide beklemesi, ama sualde de ifade edildiği gibi bazı camilerin kilitlenmesi, yani izin verilmemesi, bu durumda zarurat tukadderu bi kaderiha, sizin orada durma niyetiniz vardı ancak mahal müsait olmadığı için duramıyorsunuz. O zaman evinize geçersiniz, evinizde yine işrak vaktine kadar beklerseniz inşallah bu ecri, bu mükafatı alır deriz. Çünkü niyetül mümin hayru min amelihi, müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Kişi böyle bir niyette olduğu müddetçe, böyle bir niyet içindeyken harici etkenlerden dolayı bunu yapamaması, ki mescidin kapanması harici bir etkendir, kendinden kaynaklanan bir şey değildir. Evinde bekler inşallah ve o sevabı da Allah'ın izniyle nail olur.